Düzeyde e, anne ve babam yoktu.
Denemenin çalışma duvarında yazan sözler.
Değerli konuklarımız, Yeşim Gürsoy İletişim Danışmanlık ve İzgören Akademi'nin ortaklaşa sizler için bu yıl içerisinde planladığı Kişisel Gelişim Atölyesi'nin ikincisine hepiniz hoş geldiniz. Bugün
İnsandaki ortak nokta ne diye bana çok sık sık soruyorlar. Ya bir kere inatçılar. Ya inandığı şeyle ilgili olarak onları ikna edemiyorsunuz. Onun peşinden gidiyor. Yolculuk boyunca mücadele ettiğiniz dalgalarla, fırtınalarla ilgilenmez. Herkes sonuca bakar.
Kılıçarslan önümüzdeki bir saat boyunca öğreneceğiniz bilgileri bir an önce kapıdan çıkarken uygulayabileceğiniz çalışmalarda hayatınıza değer katması için kullanacaksınız. Birazdan bu kağıdı şekillendirmeniz için dört tane farklı direktif vereceğim. Bu direktifleri ikinci kez tekrar etmeyeceğim. Tuttuk kağıdı iki elimizde ve kağıdı üçe katlıyorsunuz. Yandakini yönlendirmek de yok. Yorum yok, yandakine bakmak yok. Kağıdını açarak yukarı kaldırıyor. Evet. Wow.
Ee, Yeşim Hanım'a teşekkür ediyorum. Belediyemize teşekkür ediyorum, Samsun Belediyesi'ne. Böyle bir yeri tahsis ediyor. Bununla ilgili bir finansman ayırıyor herhalde. Bir, yani bir ilgi var. Anlatabiliyor muyum? Ee, bu da olmazsa zaten olmaz. Ben tek başıma yapıyorum. Tek tabanca yapıyorum tabii İstanbul'da. Kimseden yardım almadan maalesef. on yedi senedir ben kendi atölyemi kendi şeyimle idare ediyorum. Hiçbir kuruş kimseden almadan. Ee, ama e, o tabii benim hayatıma işlemiş artık. Benim yaşam şeklim. Güzel oldu bugün. İnsanlar yani özlemişler bir şeylere vurmayı. O ne için vurduğunu bilmiyorum. Sosyal yaşam, politika, dünya halleri, küresel ısınma, <laughs> efendim ne bileyim insan hakları, ne dersen ne, o vurgudan hepsi var o vurmada. Ee, bir de ben varım. <laughs> Ben de şöyle vurun böyle vurun diyorum. Böyle bir güzel bir deşarj oluyor insanlar, boşalıyorlar. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Bu kez Samsun'a Kişisel Gelişim Atölyesi için geldim. Yeşim Gürsoy'un organizasyonuydu. Ee, son derece verimli geçtiğini düşünüyorum. Çok sayıda kadın katılımcı, erkekler de, çocuklar, gençler, kadın futbolcular, ilköğretim çağındaki ritim atölyesi, hakikaten beni çok etkileyen bir kalabalığa konuştum. Bu etkinliğin son derece faydalı olduğunu da insanların yüzünden anlıyorum. Herkes çok etkilenmiş ve pek çok şey öğrenmiş gibi görünüyor. Umarım daha fazla sayıda, daha fazla şehirde yapılır bu tür organizasyonlar. Çok teşekkür ediyorum. Herkese güzel günler. Bize şunu söylemişti, hiç unutmuyorum. Yani bu okuldan mezun olduğunuzda çok azınız bu işi yapacak. Çok azınız hayal ettiğiniz işlerde çalışacak. Ama her ne iş yapıyor olursanız, hayat sizi neye mecbur kılarsa işte onun en iyisini yapın demişti. Eğer çöpçü olursanız iyi süpürün. Yani bizim gibi toplumlarda birazcık oturduğunuz koltuk çok önemli. O koltuklara yüklenen anlam, izzet, ikram, saygı çok çok önemli. Çünkü gerçek değil.
Ee, bir organizasyon bir kere çok güzel bir organizasyondu. Neden? Şimdi hava güzel. Cumartesi günü yılbaşı yaklaşıyor. Herkes A V M'ye gidebilir. Ve hatta şu, yani A V M'ler kızmasın bana ama hani şu anda bulunduğumuz, burada organizasyon yaptığımız beş yüze yakın kişinin katıldığı organizasyon hemen yanında A V M var. Herkes gidip alışveriş yapabilir. Buraya verdiği ücretle gidip bambaşka bir şey alabilir. Ama buraya geldiler bugün çok birbirinden farklı, çok farklı üç kişi geldi. Ama olay sadece üç konuşmacı da bitmiyor. Okay Hoca geldi, dünyanın kabul ettiği bir kalite. Ve sadece müzik anlatmadı. Hani gidip bir inşaat malasından nasıl bir değer katarak kendisinin nasıl bir müzik aleti oluşturduğunu söyledi. Bununla beraber kız futbol takımı geldi, diğer öğrenciler geldi. Konuşmacılardan iş hayatını öğrendik, diğer tarafları. Benim vurgulamaya çalıştığım aslında bugün insanların hayatındaki beş seviyeyi nasıl yukarı taşıyabilecekleri. Beni en çok mutlu eden şey hava güzel, başka bir yere de gidecek yılbaşı. İnsanlar buraya geldi ve hiç azımsanmayacak oranda. Ve iki bayan bunu gerçekleştirdi. Yeşim'in böyle bir girişimde bulunması inanılmaz. Bu kadar kişiye gelip sadece çünkü burada vurgulanan şey bilgi, insanların hayatına değer katılması. Yeşim'le biz e, uzun süre önce tanışmıştık. Bizim bir eğitmen akademisi uzmanlık programımıza gelmişti. Bu gözündeki ışık belliydi zaten. Çünkü işte para, kazanç falan. Herkes işini para kazanç için yapıyor ama Yeşim'in orada odaklandığı başka bir şey var. İlk olarak bir değer katalım diyor. İlk olarak insanların hayatına gerçekten mutluluk verelim, başarı verelim. O yüzden ben çok mutlu oldum. Yani çıkışta insanlar bilgiye bu kadar önem veriyorsa ülke, şehir, bölge, aile, şirket, her şey ayakta bence bilgiyle ve gelişimle kalacak ayakta. Bir şey var. Yani gelmeyi düşünüyorlarsa Jim Rohn'un bir sözü var. İşinize yatırım yaparsanız para kazanırsınız diyor. Kendinize yatırım yaparsanız servet kazanırsınız diyor. Ve servet değil, finansal durumdan bahsetmiyor. Yani ben sağlık olarak bir başarı serveti istiyorsam kendimde, sağlık serveti istiyorsam bu konuda ben kendime yatırım yapmam gerekiyor. İşimde, ilişkilerimde başarılı olmak istiyorsam ilişkiler konusunda nasıl olduğu ilgili bir know-how yatırımı yapmam gerekiyor. Benim son olarak söylemek istediğim şu. E, ilk olarak kendimiz mutlu olmamız gerekiyor ki başkalarını mutlu etmemiz gerekiyor. Kendimize saygı duymamız gerekiyor ki başkalarına saygı duymamız gerekiyor. Kendimiz bilgi almamız gerekiyor ki başkalarına bunu katalım. Çünkü bilgi eksikliğinde hakikaten çok ciddi e, yaralar almaya başladık. Bence ülkeyi de, şirketlerimizi de, aileyi de bilgiye yatırım yapıp ve bilgiyi de paylaşarak ve bu aldığımız bilgileri uygulayarak yapalım. Herkes kendi hayatında çok mutlu olabileceği bir yıla ulaşsın diye dileyerek bitirelim bunu. Ben sekiz yüz öğrenci var. Dedim ki sabah neden kalkıp okula gittiğini bilen var mı dedim ya. Sabah niye kalk? İlk nedeniniz nedir dedim. Herkes böyle niye kalkıyorsun, niye kalkıyorsun? Dersler olmasa kalkar, büyük bir kısmı kalkmazdı falan diyor. Bir tanesi dedi ki ben biliyorum dedi. Çok net dedi benim dedi. Niye dedim? Tuvaletim geliyor, o yüzden kalkıyorum dedi. Yoksa ya tamam, yani kalkmak için de tuvalet nedeniniz olacak ama ondan sonra başka bir neden daha olmalı. Sabah ben neden kalkıyorum sorusunun cevabı olmalı.
Kişisel Gelişim Atölyesi'nin ikincisini gerçekleştirdik. Salonumuzun performansının Yüksekliği bize bugünün ne kadar kıymetli ve değerli olduğunu gösterdi. Ünlü caz ustası Okay Temiz, Barış Kılıçarslan, Demet Cengiz birbirinden farklı değerli kıymetli bilgileri bugün bizle paylaştılar. Bu bilgilerin e, direkt olarak seyirciye geçmesinin en büyük başarısı da aslında interaktif olmasıydı. Okay Temiz'in enerjisiyle birlikte insanların ne kadar stresini atmaya ihtiyacı olduğunu da bugün görmüş olduk. Eğitimlerin başarısı kişilerin performansıyla doğru orantılı olduğunu düşünürsek bugün salondan çıkan herkesin bunu bize yansıtması ve göstermesi de bizim için çok önemliydi. Kişisel Gelişim Atölyesi üçte buluşmak üzere. Veya bir milleti esaret ve sefalete terk eder. Kendimizi eğiteceğiz. Asla esaret ve sefalete, bizi sürüklenmek istenen dönemlere geçmeyeceğiz. Türk milleti olarak başarıyı yakalayacağız. Eğitimde güzel günler diliyorum. Üçüncü atölyemize bekliyorum.